Merhaba arkadaşlar, benim adım Burak Kaan. Bugün sizlerle diyotlar hakkında genel bir e, fikir sahibi olacağız. E, hangi çeşit diyotlar var? E, tasarım yaptığımızda bu tasarımı gerçeklemek için ne tip bir diyot seçmemiz gerekiyor? Ve bu gibi soruların cevaplarını vermeye çalışacağız. E, genel manada diyotları ifade ederken şu beş parametreyi kullanabiliriz. Tabii ki bu beş parametre diyodu ifade etmek için tamamen yeterli olan parametreler değil. Daha detaylı açıklamaları diyot için datasheetlerde bulabilirsiniz. Ama genel manada bir diyodu ifade etmek için bu beş parametreyi göz önüne alabiliriz. Bunlardan ilki V F, yani Forward Voltage Drop. Bu diyodu iletime geçirdiğimizde diyot üzerinde düşen gerilimi ifade eder. I F dediğimizde Maximum Forward Current. Bu diyot üzerinden geçirebileceğimiz maksimum akım miktarını ifade eder. V R dediğimizde Reverse Breakdown Voltage. Bu diyoda maksimum ne kadar bir ters gerilim uygulayabiliriz? Diyot özelliğini kaybetmeden, yani delinmeden maksimum ne kadar bir ters gerilime dayanabilir, onu ifade eder. I R'de Reverse Bias Current. Bu diyot reverse biaslandığı zaman, ters biaslandığı zaman üzerinden ne kadar bir akım geçiriyor? Bu da bizim için önemli bir parametre ve hemen hemen en önemli diyebileceğimiz parametrelerden biri de reverse recovery time. Bu da bizim diyodumuzun hızını belirleyen, daha doğrusu hızıyla beraber kullanılacağı alanı da belirleyen önemli bir parametre. Diyotlarımızdan, diyot çeşitlerimizden ilki silikon diyot. Genel olarak General Purpose diyot olarak da bilinir. Bu diyotlar forward gerilimleri sıfır nokta altı volttan bir nokta iki volta kadar değişebilir. Reverse breakdown voltajları da iki volttan dört bin iki yüz volta kadar değişkenlik gösterebilir. Bu diyotlar genelde işte rectification e, uygulamalarında, örneğin radyo receiver'larda kullanılır. Bir diğer kullanım alanı da temperature sensörü olarak da kullanılıyor. Bu da e, diyot eşitliğinden geliyor. Diyot eşitliğini araştırırsanız e, bunun hakkında daha detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Bir diyot çeşidimiz de schottky diyot. E, Schottky diyotlar fast switching diyot olarak da bilinir. Genel olarak işte S M P S uygulamalarında buck converter, boost converter veya clamping uygulamalarında schottky diyotlar kullanılır. Bir diğer ve son diyebileceğimiz diyot çeşidimiz de zener diyot. Zener diyotta forward gerilimi sıfır nokta üç volttan sıfır nokta yedi volta kadar değişebilir. E, reverse breakdown voltage'ları da bir buçuk volttan üç yüz volta kadar değişebiliyor. E, bunların genel kullanım alanları da e, işte regülasyon devrelerinde veya e, over voltage protection devrelerinde kullanılabiliyor. Biaslamak için de kullanılabiliyor. Bazı devre elemanlarını biaslamak için de kullanılabiliyor. E, diyotlar hakkındaki e, benim açıklayacağım genel bilgiler bunlardı. E, genel olarak diyotlar hakkında bir fikir sahibi olduk. Diğer videolarımızda da sırasıyla bu diyotlarla ilgili e, örnekler yapmaya devam edeceğiz. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.